Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Emir yeni hesap açmıştı. Onu şey yapıyoruz. Yani onun hesabını kasmasına yardımcı oluyorduk en son. Zaten videoda atmıştım. Sonra arkadaşlar bu arada ben o sahneleri kayıta alamadım ama az önce Gizemli Star hediyesi açtım ve içinden Ali çıktı. Yani <laughs> çok garip oldu. Birden Ali çıktı. El Primo güçlendirsin şu biraz ya. Neyse. Bu o da alır. Başla. Başla Emir. Bu arada arkadaşlar bunun yani birazcık bugün görev daha çok ağırlıklı olacak. Görev kasacağız biraz. Bir shorts videosunda bunu almıştık. Daha atmadım o shorts videosunu ama bugün salı günü, bugün gelecek o video. Burada yani birazcık kasmayı düşünüyorum. 50'ye gelebilir miyiz? 2 günde ben yani birazcık kasacağım bugün, o yüzden geliriz gibi duruyor. O yüzden bir de hangi karakterde gör Spike. Benim Spike'ım neden bu kadar Azra'yı da Clancy var. Meeple'da çok görevim var. Sonra Angelo da var. Hadi Angelo. Angelo oynayayım. Hadi hazır verin. Azra kaç kupa? Azra da herhalde yeni hesap açmış. Bol bol su iç. <laughs> Tamam, iyi. Şunu şuraya al. Size çok şey yapmasın. Yani yeneriz ya. Bu video birazcık uzun olacak. Diğer video demiştim birazcık uzun olacak diye ama olmamıştı bundan önceki Emir'le kupa kastığımız video. Çünkü şarjım azdı, yani şarjım azalmıştı. Ama bu video yani birazcık yani uzun olacak diğer videolarımıza kıyasla. Roblox'umuzda. Oha, ne oldu lan? Hadi abi. Aa, öldüm. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izliyorsanız bir like atın, bir abone olun yani. Videolarda söylemediğimi fark ettim. Bir like atın, bir abone olun. <laughs> Biraz su içince. Hop, hayır. Kaç kaç kaç. Oha. Ama ikinci olduk sanırım. Evet ikinci olduk, iyi. Karşıdaki adamlar ama çok fazla yüklüydü yani. Ender destansı. Burada aslında Emir kupa kasmasa.
Neyse. Hayır diyor. Tamam hadi hazır verin. Abi bir karakter oynuyorsunuz, level düşük. Niye bu kadar düşük? Emir ve Edgar mı almıştı? Edgar almış Emir. Arkadaşlar Nita'yı hiç sevmiyorum. Penny'yi de hiç sevmiyorum. En sevmediğim oyundaki iki karakter Nita ile Penny yani. Tam ona ben bir tane vurdum. Roblox'umu ver. Vermezsen. Easy. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut. Ya ya. Bu arada 5 yüklüyüz lan. Ne ara 5 yük olduk. Tamam çok iyi. Hadi. Yes. Easy. Gelin la. Hop. Yes. Bul gel. Hayır ya. Ultim gitti. Şu şöyle dolu dursun. Hayır. Easy easy. Güzel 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 vurduk ona bir tane. Pizza go. Yes. Git o. Yes o gitti. O da gitsin. Ay abi ben burayı shorts alabilirim. Ben burayı shorts alabilirim. Shorts'a tekrardan buraya koyabilirim. Efsane oynadım. Efsane oynadım. Shorts'a buraya koyabilirim. Oo, hasar ver görevleri var Angelo'yla ya. Angelo'yu bırak. Aa tekrar oyna yapmadık. Diğer karakterlere bakacağım. Clancy'de ne görev var? Şöyle. Savaş kazan görevleri olsun. Zaten Angelo ile aynıymış ya. Tamam ya Clancy alayım. Ay Angelo alayım. Yes. Easy. Hızlı hızlı kasıyoruz.
Şu an Emir YouTube kanalı açar sonra etiketlerim. Ama şu an arkadaşlar yani Emir bir hafta içinde falan kanal açacakmış. Bana öyle dedi yani. Tam emin değil. Açmaya da bilir. Hayır. 15 gün oldu. Hayır. Easy. Hop. Aa, o kim ya? <laughs> SC SC SC. Hadi. Yes. Aa, adamlar AFK kaldı. Ben şu an bir şeye bakmak istiyorum. Arkadaşlar. Oha ne yapayım, 16.000 kupa olmuş lan. 10.000'e benle birlikte girmişti arkadaşlar bu. Bayağı kasmış. Aa. Niye? Neydi lan o çocuğun adı ya? Neyse hazır var. Şunu al. <sighs> Hadi ya. Abi hadi. Bekleyin ben bir maç başlasın.